Son zamanlarda oynadığım oyunların arasında gelen bir reklam var. Bu reklam bu videodaki oyunun reklamı. Artık bu kışkıtmalara dayanamadım ve oyunu indirdim ve test ettim. Ve gördüm ki cidden reklamı verilmeye hak eden bir oyunmuş ve neden ben bu oyunun videosunu çekmedim inanın bilmiyorum. Ben bu oyunun reklamını yaklaşık kaç gündür 2-3 aydır görüyorum herhalde hatırlamıyorum ya uzun zamandır gördüğüm için her neyse hadi şu oyuna geçelim bakalım sizler de beğenecek misiniz benim gibi yoksa ben artık kışkırtmalara dayanamadığım için mi beğendim evet arkadaşlar oyunumuzun adı high in the backroom yani backroomda saklanmaş gibi bir şey evet burada chapterlarımız var Burası birinci chapter e, bura ikinci kaptır Aqua Park'ta. Üçüncü kaptır sokak. <laughs> Mağazada. Dördüncü kaptır Mr. Kitty'nin evinde. O ne demekse. 5. kaptır fun level yani eğlence levelinde. 6. kaptır amusement park yani eğlence parkındaymış. Ve son kaptırımız da Subway'deymiş. Bir de lobby'de captain'ımız varmış. Ve aynalarını tekrar görüyoruz. Her neyse. Şimdi bu oyunda ister saklanan taraf ister bulan taraf olabiliyorsunuz. Hide saklanan taraf demek. Seek bulan taraf demek. Biz ilk olarak seek. Yani bulan tarafta olacağız. Şimdi bu görmüş olduğunuz elemanlar gidip saklanacak. Yani görevleri var. Bu kapıdan çıkmaları gerekiyor ve biz de onların kaçmasını engelleyeceğiz. Hemen şunu yakalayalım. Görmüş olmuyor. Kaçıyorlar. Nereye gidiyorsunuz kankalar? Evet gel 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 gel. O anahtarı eğer kapıya götürebilseydi kaçardı. Evet no thanks diyoruz ve bu seferde bulmaya çalışan tarafız. <laughs> no thanks diyoruz. 5 saniye içinde anahtarı bulup kaçmamız gerekiyor. Allah Allah. Gitti mi şimdi oğlum? Hemen anahtarı bulalım. Yakalanmamamız gerekiyor. Evet anahtarı bulduk hemen şuradan atlayalım. Nerede kapı nerede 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 Gönlüm hep sen yarıyor Eredesin sen E kaçtık arkadaşlar <laughs> Oyunun amacı böyle arkadaşlar Amacınız ortadaki kapıdan kaçmaya çalışmak <laughs> bu tamamladık. Herhalde bunu açabiliyoruz. Açtık. Evet burada da oynayalım. Şöyle. No thanks diyoruz. Evet sak gidin. Kapıdan kaçmaya çalışın bakalım. Adamların ayak izleri var. Adamların ayak izlerinden bulması kolay oluyor. Evet birini yakaladık. Birini yakaladık. Bunu da yakaladık. Bunu da yakaladık. Bunu da yakaladık. Bunu da yakaladık güzel. Kaçma, seni de yakaladık son bir tane kaldı son bir tane kaldı Bunda da yakaladık <laughs> Evet kimse bizden kaçamaz arkadaşlar Kimse bizden kaçamaz Evet no thanks diyelim Bir kere de saklan... Sak İngilizce her... ...değil <laughs> Saklanan <laughs> taraf olalım Evet hemen şu görevleri yapmamız lazım. Evet yaptık bunu. Hemen şuradakini de yapalım. Evet anahtarımızı bulduk. Şimdi kapıya kadar gitmemiz lazım ama şu elemanın bize yak bizi yakalayamaması lazım. Allah belanı geliyor geliyor geliyor. Hemen şuradan atla. Run. Bura nere Şurada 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 evet. Evet kaçmayı başardık. Evet arkadaşlar bu videomuz bu şekilde. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Neden indirmedim bilmiyorum. Keşke de indirseymişim diyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.